Dizim, boynum, dizlerim çok ağrıyor hocam. Boynumda fıtık var.
Tamam ablacığım. Şimdi kapatma telefonu. Tam estağfurullah.
Tamam.
Tam estağfurullah. Diziniz için, boynunuz için birlikte Allah'ımızdan isteyeceğiz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Estağfurullah yok ama tam estağfurullah içinizden. Konuşma.
Tamam hocam, tamam.
Konuşma. Tam estağfurullah. Bütün günahlarıma pişmanım. Allah'ım affet. Ve bu kadar insanlar dua ederken ben ne faydalanayım? Efendimiz 40 kişi bir yere gelirse dua ederse birisinin birisinin duası olur diyor. Bu kadar kardeşler dua ediyorlar. Siz tam olarak gönlünüzden geçirin. Tam bir estağfurullah. Teslim olun. Şimdi dizlerim ve boynum iyileşecek. Hiç konuşma. Her şey Allah'ımızdan. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü hürmetine. 7 kat yerin sahibi sen. 7 kat göğün sahibi sen. Aralarındakini bilen sen. Hepimizi affet, tertemiz eyle. Tüm dünyadaki hastalara, Ümmet-i Muhammed'e, hepimize Efendimizin, Kaim Hazretleri'nin zaman sahibinin hatırına. Allah'ım merhamet eyler. İsmi Azam duası yerine koyar. Söz yere düşmez. Allah'ım affetsin. Eyüp Aleyhisselam'ın şifasını söyler. Ne dizinizde ne de boynunuzda, size de bize de bütün hastalığı alır abim. Hiç şey kalmaz. Efendimizin, Kaim Hazretleri'nin zaman sahibinin hatırına anlasak anlamasak İsmi Azam duası yerine koysun. Söz yere düşsün, düşmesin. Allah Celle Celaluhu Eyüp Aleyhisselam'ın şifasını söylesin. Kaldırsın bütün acıları boynunuzdan, belinizden, dizinizden hiçbir şey kalmasın inşallah. Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e hepimize hidayet nasip eder, cemallah nasip eder. Gecemizi hayırlı eyler. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bir Fatiha okuyalım. Ayrılmayın. Hatta benim ablacığım.
Evet hocam.
Evet ablacığım. Sizleri dinliyoruz ama biraz böyle relaxsın yani.
Evet.
Çok fazla böyle kendini adapte etmiyorsun dualara falan böyle. Çok rahat davranıyorsun. Estağfurullah çeken estağfurullah Allah'ım ya beni affet ya da affet. Öyle değil yani. Allah'ım biraz daha böyle şey yani canı gönülden. Anladın mı? Yani huyun öyle zaten, anlıyorum yani. Öyle değil mi?
Tamam hocam, aynısı. Allah razı olsun. Boynum, belim çok ağrıyor hocam. İnşallah dualarından iyi olacak.
Evet. Peki dua edilirken böyle hani insanlar söyle bir titreme, terleme böyle bir şey hissettin mi?
Evet hocam, terleme geldi vücuduma.
Hı hı.
Demek ki bir seneden beri izliyorsun bizleri.
1,5 oldu hocam.
İlk hangi kanalda başladınız?
İlaç kullanıyorum.
Televizyon.
Şekerim var, tansiyon var hocam. Kolesterol var. Var da var.
Anladım. Bakın <clears throat> samimi şekilde izleseniz 1,5 seneden beri bu hastalıklar neden olsun anlamıyor musunuz?
Beyimle beraber izlerik. Beyimin de var rahatsızlıkları da işte. Beyimle beraber izlerik. Onun da boynunda fıtık var. Biz beraber.
Hı hı. Bakın tam, tam izleyin, tam anlayın ve programa katılmaya çalışın dualar, anladın mı? Yani 1,5 seneden beri izliyorsanız yani bu ne dizlerinizin <clears throat> ne dizlerinizin ne boynunun ağrıyor olmaması gerekiyor.
İnşallah hocam. Allah razı olsun. Devamlı, devamlı.
Ama neye göre?
İnşallah.
Katılmıyorsunuz mu dualara yani?
Tabii tabii her zaman, her zaman, her akşam. Hiç kaçırmayız. CD'ni aldık, dergini aldık.
<clears throat> Bak bakayım ablacığım dizlerine falan, acılarına bak şimdi.
Kalktım hocam, iyidir. İyiyim, iyiyim Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Evvel Allah sonra sen.
Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler ablacığım.
Razı olsun.